Merhaba sevgili kovalar. Konforunuzun ön planda olduğu bu dönem içerisinde daha rahat bir yaşam sürmek için de orijinal değişiklikler yapma planlarınız olabilir. Yaşadığınız mekanlar için yeni mobilyalar ve estetik dekoratif ürünler alabilirsiniz. Hayal ettiğiniz otomobile ulaşmak için de şartlar daha müsait olabilir. Bugün on dört Ekim iki bin on dört Salı, Mars günündeyiz. Sabah iki otuz birde Ay Yengeç Burcu'na geçecek. Gün boyu daha duygusal ve içe dönük enerjiler yakınlarımız ve ailemizle ilgili konuları ön planda tutabilir. Evimizde zaman geçirmek, evle ilgilenmek isteyebiliriz. Kişisel güvenliğimiz konusunda hassas olmamız tedirgin bir ruh hali verebilir. Öğle saatlerinden itibaren Terazi burcundaki Venüs ve Aslan burcundaki Jüpiter arasında oluşacak ahenkli görünüm sosyal ilişkilerimizde başarı ve şans verebilir. Yeni tanışmalar olabileceği gibi arkadaşlarımız ve sevdiklerimizle keyifli paylaşımlar da yapabiliriz. Sanatsal çalışmalar ve estetikle ilgili uygulamalar için de gökyüzü destekleyici olacaktır.